Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Umarım ses ile ilgili bir problem yoktur. Sesim ulaşıyordur. Yani yorumda belirtirseniz arkadaşlar daha iyi olur diyerek yayına geçmek istiyorum. Öncelikle Perşembe'ye dikkat dedim. Perşembe ne var? Şimdi hep birlikte beklediğimiz nokta Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı. Yapılan anketlere göre ekonomistlerin katıldığı anket sonuçlarında yine faizlerin yüzde on dörtte sabit bırakılacağı yönünde hemfikir olduklarını çok güzel bir şekilde ifade ediyorlar arkadaşlar. Tabii ki herkesin beklentisi şu an için faizlerin bir şekilde sabit tutulması yönünde olacaktır sevgili dostlarım. Faizlerin sabit tutulması da tabii ki piyasa için sıkıntılı süreçleri başlatacak bir senaryo olduğunu sizlere başta söylemiştim. Yani arkadaşlar bu noktada üzerimize düşen görev öncelikle şu: önümüzdeki hafta ve bu haftayı en derin şekilde konuda analiz etmek istiyorum. Yani haftaya baktığımız zaman özellikle A B D tarafından net bir şekilde faiz artışına gidileceği haberleri geliyor. Piyasa zaten yükselişleriyle dolar tüm dünyadaki para birimlerine karşı ezici bir üstünlük oluşturmaya başladı. Geçtiğimiz aylardan bu yana dolardaki yükseliş devam ediyor. Güvenli liman adeta altın, gümüş vesaire değil de dolarmış havası yaratılıyor. Çünkü arkadaşlar A B D özellikle bu pandemiyle beraber parasal genişleme, karşılıksız basılan paraları tekrar toplayabilmek adına faiz arttırıyor. Yani insanlara net kazanç, faiz demek budur arkadaşlar. Verirsin ve oradan paran işlemeye devam eder. Bu şekilde F E D toplantılarından kararlar çıkmaya devam ettiği sürece de doların yükselişi devam edecektir diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şurada hemfikir olmamız gereken nokta şu. Şimdi dolar kırmış gidiyor. on yedi otuz beş üzerinde hafta kapanışı gelirse diye geçen hafta konuştuk ve baktığımız zaman on yedi otuz beş üzerinde hafta kapanışı geldi ve bu hafta açılışıyla beraber dolar tarafında özellikle bugünkü fiyatlamalar on yedi elli yedi bölgelerine kadar bir yükselişi hep beraber yaşadık. Yani arkadaşlar bu kapanışlar yükselişlere bir haberdardır, tetikçidir. Şu an beklediğimiz nokta özellikle dolar tarafında yirmi T L bandına doğru tırmanışın bir anlık mesele olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii ki arkadaşlar bu yüzde yüz gerçekleşecek diye bir durum yok. Lakin öncesinde de şunu söylüyorum.
Bizim Merkez Bankamız ne zamana kadar faizleri sabit tutarak devam edecek? Ne zamana kadar faizin enflasyonun sebebi olduğu söylemi devam edecek? Bu kritik önem taşıyor. Önemli olan nokta şu arkadaşlar, burada Merkez Bankamız ne zaman faiz artışlarından vazgeçerse o zaman göreceğiz. Sert düşüşlerin anlık yaşanması tabii ki de Merkez Bankası'nın faiz politikasına geçmesiyle olur. Ama seçimden önce bu ne kadar mümkün olabilecek bunu da bilmiyoruz. Çünkü arkadaşlar faiz arttırma rotasına bir şekilde hükümetin gitmesi gerekiyor. Çünkü dolar acı reçeteler yazmaya devam ediyor. Yükselen dolarla birlikte enflasyon, biz enflasyonla büyümeyi tercih ediyoruz. Ama enflasyonla büyümede bir yere kadar. Şimdi baktığımızda asgari ücrete her ay mı zam yapacağız arkadaşlar? Bu nokta konuşulmaya başlayacak. Yani altı aya bir asgari ücret artışı da işe yaramayacak ki zaten yaramıyor. Bu noktalar kritik öneme sahip. Şimdi A B D tarafında özellikle faiz artışlarını görüyoruz. Faizlerle, yani ben faiz artırmaya devam edeceği dediği halde enflasyon aylıkta çift hanelere yaklaşmış durumda. Yani en son dokuz nokta bir geldi. Bu konuda gerçekten dünya üzerinde, dünya siyasetinde ve ekonomisinde uzun zamandır görülmemiş bir sıkıntının ortada olduğunu hep beraber görüyoruz ve bu reçeteyi en ağır şekilde ödeyenlerden biri de maalesef biz oluyoruz. Çünkü faiz indirme politikası, geçen yaz döneminden sonra başladığımız faiz indirme politikası ve faizlerin kesinlikle enflasyonun sebebi olduğu politikasının tutmadığı ve bu politikanın sonucu olarak da dolardaki yükseliş hep beraber şahit olduk ve enflasyondaki yükseliş de maalesef birçok ülkeyi çok çok geride bırakmış. Yani çok hızlı bir şekilde ilerleyen, yükselen dolar kuru, çok hızlı bir şekilde yükselen enflasyon derken bunların üstünde ezilen bir vatandaşımız olduğunu da maalesef görüyoruz. Bu noktada tabii ki hükümet maaş artışları vesaire destekler, programlar açıklanıyor ama arkadaşlar şu an için bizim bu gidişata bir dur dememiz gerekiyor. Yani şimdi faiz artışları tek başına bir çare değil elbette. Faiz arttıracaksın hocam, e tekrar indirdiğinde bu yine yükselmeyecek mi? Evet arkadaşlar, bu noktada gerçekten ekonomiyi ayakta tutabilmek, ülke insanın kazancını elinde tutabilmek ve parasının değerini koruyabilmek reform hareketleriyle, yeni adımlarla ancak mümkün olabileceğini düşündüğümü sizlere yani aylardır, belki de yıllardır anlatıyorum. Bir şekilde bu mücadelenin sonunda vermiş oldukları fikirler, vermiş oldukları kararların ne zaman net bir şekilde yola koyulursa o zaman gerçekleşebileceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi Perşembe günü Merkez Bankası faizleri sabit bırakması düşünülüyor. Merkez Bankası'ndan sürpriz bir faiz artışı gelir mi? Yani bu beklentiler dahilinde olan bir durum değil arkadaşlar. Merkez Bankası toplantısı ve öncesinde özellikle dolar kurunda gevşemeler, gevşemeler yaşanabilir mi? Bu noktayı arkadaşlar yaşayıp göreceğiz ama öncesinde sert yükselişler gelirse kesinlikle ve kesinlikle burada bir şey ararım ben. Yani sert bir yükseliş gelirse eğer faiz artışından önce mutlaka Perşembe günü farklı kararlar olabileceğini hepimiz görür, hepimiz düşünmeye başlarız. Bu noktada ekonomiyi bu şekilde okumamız gerekiyor arkadaşlar. Yani biz doldur boşalt taktiğiyle, yani doları iki üç lira yükseltiyoruz, sonra iki üç lira geri çekiyoruz. iki üç lira yükseltiyoruz, iki üç T L geri çekiyoruz ve bu şekilde bir politikayla gidiyoruz. Uzun zamanda bu böyle. Yani bu da bizim yani ortamda, ekonomide istikrarın olması için öncelikle bu ortada uygulanan politikaya bir şekilde güven ortamının oluşması gerekiyor. Güven olmadığı sürece de maalesef bu hareketleri yaşamaya mecburuz. Yani bugün arkadaşlar dolar on yedi elli altı lira. Yani iki gün içerisinde on altı altmış seviyeleri görülürse ya adam gider, herkes alım yapar burada. Şirketler de alım yapar, bireyler de alım yapar, insanlar da alım yapar ve bir şekilde alım yapar. İleri yönlü gidişat olmaz sevgili dostlarım. Bu noktada tekrar döneceğini herkes bilir. Bu yüzden arkadaşlar şu an için Perşembe'ye odaklandık. Perşembe günü faizlerin sabit kalmasında kurun vereceği tepkiler ama haftaya A B D tarafından sürpriz bir yüz, yüz elli baz puanlık faiz artışına doğru giderse, yani yüz puan beklentiler dahilinde, ama daha fazla bir faiz artışı gelirse o zaman sıkıntının başlayacağını, doların daha sert yükselebileceğini düşündüğümü yatırım tavsiyesi olmadan sizlere anlatmak ve aktarmak istiyorum kıymetli dostlarım. Yani arkadaşlar dolar tarafında genel beklentilerimiz şu an için kilitlenmiş durumda. Beklediğimiz nokta özellikle on yedi otuz beş seviyesinin aşağı kırılımında sağlam bir satış baskısıyla insanları silkelemek isteyebilirler. Ama özellikle Ağustos ayının ortasından itibaren tekrar dolar tarafında yukarı yönlü tırmanışların gelmesi çok muhtemel senaryolar dahilinde olduğunu düşünüyorum. Ama tabii her zaman söylerim ya, Merkez Bankası gider faiz artış politikasına geçer, yeni bir sistem bulduk der, yeni bir yöntem geliştirilir, orası ayrı. Ama ben hep ne söylüyorum sizlere? Dolar on dört lirayken de bunu söyledim. on üç lirayken de on yedi lira bizim hep hedefimizdeydi. on altı liralar da hedefimizdeydi. Yavaş yavaş rayına oturup gider arkadaşlar. Şimdi yirmi T L bandına doğru tırmanması çok olağandır. Dolar zaten eski rekorların üstüne çıktığı zaman daha yeni rekorlara gitmek için hareket eder. Bu noktada sadece ve sadece sizlerin sabırlı ve bilinçli yatırım yapmanız gerekiyor. Burada uçuyor kaçıyorlarla bir yere varılmaz arkadaşlar. Yani böylesi günleri fırsata çevirmek özellikle altın tarafında da insanların işine yarayabileceğini düşündüğümü sizlere söylüyorum. Şimdi altın ons tarafında güzel bir baskı var. Dolar yükseliyor, altın ons düşüşte. Ben buraya çizmişim dokuz yüz seksen altında dokuz yüz elli sekiz. Bakın arkadaşlar bu bant aralığı güzel parçalı değerlendirilebilir bölgedir. dokuz yüz kırk bölgesinin aşağısında haftalık kapanış gelmediği sürece buralardan bir yerden mutlaka kendisine alıcı toplayarak yukarıya dönüp tekrar bin lira seviyelerinin üzerinde gram altını görmek çok normal karşılanabilir. Yani ben size şunu söylüyorum arkadaşlar. Bak, yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Bu söylediklerim tamamen kendi fikir ve görüşlerimdir. Bu noktada dokuz yüz kırk dokuz yüz elli sekiz bölgesinin altına gevşemeler geldiği zaman özellikle parçalı değerlendirenler kazanır. Nasıl yani? Elinde on bin T L'm var abi. Ya dokuz yüz elliye de alabilirsin. dokuz yüze düşme ihtimalini düşünüp bir kısmını bırakabilirsin cebinde. Yükselirse aldığında kar alırsın, düşerse alttan alır, ortalamanı düşürür. Her zaman kar yazmaya en yakın taraf sen olursun. Bu sistemi her zaman oturtacağız. Ben ilk yayına başladığım günden beri hep şunu söylüyorum. Bu piyasalarda anca alırken kazanırsın. Alırken kazanmayı başarabilenler mutlaka kazanmaya en yakın tarafta olduğunu biliyoruz. Dedelus ailesi olarak her zaman kazanmaya ve kazananın yanında olmaya devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar mantıklı hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu tür piyasalarda mantık her zaman bir tık öne çıkar. Tamam, kaybedilecek, kazanılacak, çünkü piyasalarda hepsi vardır arkadaşlar. Ve riske ettiğiniz miktarları, riske ettiğiniz fiyatları, yaptığınız yatırımların tamamen sorumlusu sizsiniz. Çünkü bu piyasada kimse sizin cüzdanınıza girip işlem yapmıyor arkadaşlar. Burada kararları kendiniz verdiğiniz için, yani şu şunu söyledi, bu bunu söyledi, ben de buradan aldım, şöyle aldım diye asla ve asla geleceğinizi tehlikeye atmayın arkadaşlar. Sadece zaman içerisinde yaşantılarınızı ve tecrübelerinizi birleştirerek güzel fırsatları değerlendirin. Düşüş olduğu zaman alınır, yükseliş olduğu zaman satılır. bin elli hedefimize doğru giderken adam gelmiş bin kırk beşten almış, sen bin elli dedin diyor. E bugün gelmiş fiyat dokuz yüz kırk bölgelerine kadar gevşemiş, dokuz yüz kırk bölgeleri görülmüş ama adam buradan almıyor arkadaşlar. Bakın on beş Temmuz tarihindeki fiyatlamaya baktığımızda ama gidiyor bin elli seviyesindeyken alıyor, sonra e, yükselecek, bin üç yüz gelecek, bin dört yüz gelecek diye siz konuştunuz, biz de bu noktaya gittik. Ya arkadaşlar bakın, burada kimse yayın yaparken şey yapmıyor yani gel sen bunu zorla izleyeceksin, zorla bunu yapacaksın, bu fiyatı alacaksın demiyor. Burada siz tamamen kendi isteğinizle varsınız, tamamen kendi isteğinizle dinliyorsunuz ve ben de kendi yayınlarımı yapıyorum. Bu noktada özellikle sizlerin üstüne düşen görev kendi fikirlerinizi verirken arkadaşlar fazla gaza gelmeyin. Yani kimse kolay kolay sizlere gelin şuradan alın, dokuz yüzden al, bin beş yüze sat, şu kadar net kazanç, size şunu sağlıyorum, bunu sağlıyorum gibi kimse veremez arkadaşlar. Böyle kolay olsa zaten herkes kendisi kazanır. Bu noktada lütfen yatırımlarınızı net bir şekilde kendiniz idame edin ve yoluna bakın. Arkadaşlar şimdi Perşembe'yi göreceğiz, izleyeceğiz. Perşembe günü bizim Merkez Bankamız toplantısından sonra A B D Merkez Bankası toplantısına kadar yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz tarihlerine kadar o zaman işte biz net şekilde gardımızı alacağız, fiyatlamalarımıza bakacağız arkadaşlar. Bu noktada üzerinize düşen görev, yine söylüyorum, ekonomiyi dinleyin, yakından takip edin, haberleri Bloomberg'i izleyin ve mutlaka ve mutlaka yolunuza bakın. Abi faizleri düşürme noktasında şimdi Yani ateşe benzin dökmek gibi bir şey olur. Dolar zaten şu an zor tutuluyor. Dolar kıtlığı var. Dünyada dolar kıtlığı var. Dünyada dolar bolken bizde dolar buralara yükselmiş. Şu an A B D dünyadaki doları ülkesine çekmeye çalışıyor. İşte kıtlık başladığında biz bu doları nasıl tutacağız? Faiz arttırmadan tutunabilecek miyiz? Dolar gerçekten çok sert şok dalgalara mı imza atacak? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Yani İlhan kardeşim böyle yazmış da yani düşürme noktasında gerçekten ateşe benzin dökmekten bir farkın olmayacağını sizlere bir kez daha söylüyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, sizlerin soru ve görüşlerinizi alabilirim. Ondan sonra yayını sonlandıralım. Zaten canlı yayın yapma sebebim de budur arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle sabit bırakması yönünde bir ay daha zaman kazanmak en azından. Çünkü bir şekilde bu politikayı Cumhurbaşkanı savundu. Niye vazgeçtin diye muhalefet tarafından ağır bir şekilde faturası olur arkadaşlar. Şimdi insanların cebindeki para erimiş, dolar yedi liradan on yedi liraya çıkmış. Yani benzin, mazot fiyatları yedi altı liradan bugün baktığımızda otuz lira seviyelerine kadar yükselmiş. O seviyeleri görmüş, o seviyeleri. Yani tamam, benzinde Brent petrol yükseldi ama Türkiye'ye geldi mi bu Brent petrolü dolar kuruyla çarpıyorsun. Sen ödüyorsun, ona göre pompaya yansıyor. Bu noktayı iyi anlamak lazım. Yani Brent petrol yükseldi diye yükselmedi sadece. Dolara, dolar bu kadar çok sert yükseldiği için benzin fiyatlarında da çarpan yükseldi. Yani normalde dolar kuru yedi liralarda sekiz liralarda Naci Ağbal Bey'in dönemindeki gibi dursaydı şu an benzinin fiyatı otuz olmazdı arkadaşlar. on iki T L olurdu, belki on üç T L olurdu ama en zirve noktamız on üç olurdu. otuz üç otuz beş olmazdı. Bu noktayı her zaman söylüyor ve her zaman sizlere dile getiriyorum. Evet arkadaşlar, yani bu hafta Merkez Bankası toplantısı öncesindeki sürprizlere dikkat etmek lazım. Düşüş olursa bu alım fırsatıdır. Yani piyasa düşüyor, faizleri sabit bırakmak için bir pay bırakma noktası olabilir. Ama aşırı sert yükseliş olursa da burada bir şey ararım ben. Yani o zaman tekrar sert bir düşüş dalgası yaratmak için mi acaba toplantıdan önce bu kadar dolar yükselttiler diye düşünürüm. Şu anki piyasada aşırı bir şişme yok arkadaşlar. Sadece bekleyeceğiz ve piyasada sizlere söylediğim gibi son noktayı hep birlikte göreceğiz ve yaşayacağız. Ben elimden geldiğince arkadaşlar sizlerle canlı yayınlar gecede gündüzde fiyat hareketlerini de yapmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Biz büyük bir aileyiz. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.